Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Okulun çatısına nasıl çıkılır Brookhaven'daki. İlk önce dur bir saniye. İlk önce şuraya çıkmaya çalışıyoruz. Yani ilk önce okula giriyoruz. Okulda bir yer var ama oradan girebiliyorsun. Ben sıkıştım, dur. Buradan tiyatroya gidiyoruz. Tiyatrodan şunun içine giriyoruz. Şu merdivenden çıkıyorsunuz. En şuraya en dibe geliyorsunuz. Ve bitti. Bakın okul çatısındayım. Bir like atabilirsin istiyorsan, sana öğrettim. Neden bunu seçtiğimi sormayın. En sevdiğim karakter. Arkadaşlar bugün şey yapacağız. Okulun çatısına nasıl çıkılır Brookhaven'daki. İlk önce dur bir saniye. İlk önce şuraya çıkmaya çalışıyoruz. Yani ilk önce okula giriyoruz. Okulda bir yer var ama oradan girebiliyorsun. Ben sıkıştım, dur. Buradan tiyatroya gidiyoruz. Tiyatrodan şunun içine giriyoruz. Şu merdivenden çıkıyorsunuz. En şuraya en dibe geliyorsunuz. Ve bitti. Bakın okul çatısındayım. Bir like atabilirsin istiyorsan, sana öğrettim. Neden bunu seçtiğimi sormayın. En sevdiğim karakter.